Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karar çarkı videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Yakışıklılık bir mük. Şu gözler, saçlar, burun. Arkadaşlar hemen karar çarkımıza girip oyunumuza bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar oyun çarkımıza geldik. Hemen buradan döndürüyoruz. Umarım Roblox, Akinator gibi Brawl Stars falan gelir arkadaşlar. PKX'de mi geliyor? SOLAR smash mi? Solar Smash oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen Solar Smash'e geçelim. Evet, şimdi ise Solar Smash'imize girdik arkadaşlar. Birkaç önceki videomda size gösterdiğim gibi güneşi size göstermiştim. Şöyle güneşimiz. Hemen bunu şöyle bakın atıyorum. Bakın gezegen gibi. Aa, yandı. Anlamı kalmadı ki. Yanıyor. Oyunun anlamı kalmadı. Güneş yanmaz ki şimdi. O delik açtım lan. Bir dakika. Dünyanın çekirdeği güneş kadar sıcak olmasa da güneşin merkezi ne kadar sıcak olabilir? Veya soğuk? Baba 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 baba. Bakın şöyle durabiliyor mu? Ha, yok. Oha! Güneş nasıl böyle yaptı? Arkadaşlar hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Babam gelmişti. Şimdi güneşimizi küçültmeye devam edelim. Şimdi soğuk yaparsak şey büyüyor mu? Ya boş ver. Şöyle devam edelim. Aa, vallahi billahi küçüldü. Dünya kadar oldu. Şimdi içine böyle bir delik açıyoruz. Arkadaşlar.
Evet. Şimdi bil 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 basıyoruz. Hımına hımına hımına. Hımına hımına hımına. Oh. Oh. Denizde yüzmek gibi güzel. Oh. Şimdi arkadaşlar dünyayı bununla patlatabiliyorsak bununla patlatabilir miyiz? Hadi bir bakalım. Onu. Oy, şu görüntüye bakın arkadaşlar. Denemeyi unutmayın. Vay canına, muhteşemdi. Ve şu an hiçbir şey yok. Evet, çok güzel. Çok güzel. Galaksiye şu an boş bir şekilde bakıyorum. Vallahi hiçbir şey atılmıyor şu an. Üllü üllü üllü. Hı. Arkadaşlar Solar Smash'e devam mı edelim yoksa karar çarkına geri dönüp yeni bir oyun mu oynayalım? Hadi Solar Smash'e devam edelim. Şimdi güneşi boş verelim. Tavuk etinden bir bakalım. Avalon buraya. Ulan 2 dakika şu sarı. Aa, bu ne lan? Çekirdeği. Dünyanın... Bir dakika, makine dünyası vardı burada bir yerde. Ya makine. Ama oyun yine şey dönmüş, İngilizceye dönmüş ya, çok kötü. Şimdi arkadaşlar güneş sistemine geçelim. Bir de orada bir hareketler yapalım. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar şimdi şey geldik. Şu an şeydeyiz. Ne denir ona? Güneş sistemindeyiz. O Plüton'a bakar mısınız? Bakar mısınız şu Plüton'a? Ay. O kadar küçük ki. Dünya haritaya bastım. Şimdi buraya Alavon. A. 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 O ucundan kaydı.
Evet, şimdi galaksideki en ağır şey olacak. Arkadaşlar ben bunu kapasitesine getireyim. Hemen hemen devam edelim. Arkadaşlar arabanı yaptım ama şöyle bir sorunum var. Gidiyor. Evet, çok güzel gidiyor. Şu an son sürat gidiyor. Son sürat. Saatte 300 kilometre gidiyor. Hop. Hop. Aa, kaçıyor. Dur dur dur. Yakalamam gerekiyor. Alam onu. Ay, ay. Hadi. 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 Hadi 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 hadi. Ya boş verin arkadaşlar. Biz Plüton'a gidelim. Rengini kırmızı yapalım şöyle. Ay, sildim yanlışlıkla Plüton'u. O son sürat gidiyor şu an. Vallahi billahi son sürat gidiyor. Saatte 2300 kilometre. Man mı? Ay mı? Ay burada da mı var? Bir dakika. Ay neden burada? İki tane ay. Nasıl olabilir bu? Hepsini silelim. Lan silinmiyor. Bir dakika, oyun gitti. Oyun gitti. Oyun kastı. Oha, neleri yok ediyoruz. Daha Satürn'ü yok etmemişiz. Ulan bir yok ol, yok ol, yok ol. Olmuyor. Bana ne? Bana ne? Oo, yakabiliyoruz. Freeze yapalım. Mına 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 mına. Mına mına. Vaka vaka e. Hiç ne ya? Ay, sıcaklık. Ya çok sıkıcı oyun ya. Vallahi billahi sıkıcı. Ben güneşi patlatayım ya. Bu güneş dünyadan küçük ya.
Ulan bir kere de Akinator Roblox Brawl Stars gelseydin ya. Hadi lan. 300 saat geçti ya, hadi. Ama vallahi billahi patlayacak. Arkadaşlar çok güzel bir görüntü oluyor ya. Bu ne? Ay fotoğraf alacaktım, bir dakika. Ay arkadaşlar videonun süresi bitmiş. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atın, abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Karar çarkı videolarına devam etmek istiyorsanız bu dediklerimi yapın. Bay bay.